Merhaba arkadaşlar, ders uzun vloguna hoş geldiniz. Alkışlar. Bekleyin. Geldim. Tarihten sınavınız varsa yakında tabii. Kamera düzelt. Kamera oturacağım, düzelteyim. Nerede? Tarihten sınavınız falan varsa bunlara bakabilirsiniz. Azerbaycan tarihi. Birinci sınıf. Evet. Geçiyorum. Kalem. Her renk. Silgi ve kardeşine ne için aldım? Kardeşim biliyor musun? Önemli şey alttan çizeceğim. Onları yani de sonra tekrarlayacağım. Şimdi bu vlog bence uzun olacak. Çok uzun olacak. Bir saatlik falan olabilir. Çünkü bundan sonra matematikte okuyacağım. Matematiğin bizde şey lazım. Bize matematikten bir tane bana kendime iş defteri aldım. Bekle göstereyim. No, don't tell me how you love me. No, don't tell me how you love. Şöyle bir derlemedim. Hem 9'u çoğunu yazdım aslında. Bitmek üzere, bitmek üzere kitap. Ama bazı sayfaları kaldı. Onları yazacağım. Hemen gelin başlayalım. Ben okuyorum, size ne? Asla sıkıcı bir vlog olmayacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Bu arada abone olun. Abone olmazsanız dış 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 vururum ben sizi. Tık, tık. Abone ol, abone ol, abone ol. Arkadaşlar 1K 20 olmamıza 1 tam onda 1 tam onda neydi? Evet, 1 tam onda 2, şöyle söyleyeyim, 1 tam %20, yani 1 tam onda 2K yapayım, neyse. 1 tam %20K olmamıza çok çok az kaldı. 4 kişi falan da abone olursa bence olacağız galiba diye düşünüyorum. Öyle olacak galiba. <laughs> Bilmiyorum abonem şu an kaç. Bakmadım. Neyse işte az kişi az abonem kaldı bir tam. Benim bu arada 10, evet, 10 olunca bu arada yüzümü göstereceğim. Dingin di dıkkın dışı dıkı dıkı dış dıkkın dışı dıkı dıkı dış, neyse. Hemen başlayalım. Okuyorum dinleyin. Dövlətçilik bir dakika, Azərbaycan dövlətin Azərbaycan dövlətçiliyinin bir dirçəlişi, müstəqil dövlətçiliyin bərpası falan filan. Dövlətçilik ənənəsinin davamı. 9-cu əsrin ortalarında Ərəb xilafətinin tabe etdiyi ölkələrdə azadlıq mübarizəsi genişlənməsi, xüsusi Görürsünüz. Biraz yaxınlaşdırım. O yüzüm gözükecekti. Şimdi bak şuradayım. Bekleyin. Genişlənməsi xüsusən də Babəkin başçılığıyla Xalq Azadlıq görürsünüz. Müharibəsi nəticəsində zəiflədi. Əyalət və hakimlərin mövqeyi qüvvətləndi. Xüsusilə imperiyanın ucqarlarındakı əmirlər tədricən mərkəzi hakimiyyətdən uzaqlaşdılar. Müstəqil siyasət yerilməyə başladılar. Belə bir şəraitdə Azərbaycan siyasi oyanış başlandı. Şirvanşahlar, Sacilər, Salarilər, niyə açmamışam ha? Ya daha qəşəng görəcəm. Salarilər, Rəvvadilər, Şəddadilər, Şəki hakimiyyəti, Tiflis əmirliyi, Dərbənd əmirliyi və digər müstəqil və yarım müstəqil dövlətlər yarandı. Dur burada. Hə. <laughs> Öləlik. Şirvanşahlar dövləti xilafətinin görürsünüz. Xilafətin mərkəzində yaranmış hər cür mərcilikdən Şirvan hakimi Heysam İbn Xalid yaralandı. O 861-ci ildə şah titulunu qəbul edir. Ben onu yazaq gəlin. Nə deyir? Heysam. Bana deyir ki, Şirvanşahlar dövləti. Bu ne? Ha, izmiş, neyse. Ne yazalım şuraya? Notlar. Bu arada bu bende bitişik ayrı değil. Ben öyle yazıyorum. Siz görmüyorsunuz. Ben biraz uzaklaştırayım bunu. <laughs> Görüyorsunuz şimdi. Şirvanşahlar Dövləti xilafətin mərkəzində Arkadaşlar bu arada birazdan misafirler gelecek. O yüzden acele olmamız lazım. Don't tell me. Bak, bak şimdi sen aklıma gel. Böyle ding ding ding. Ay bir dakika olmadı. Peki. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Now then tell me how you love me. Merkezinde. Ben burada edirəm, sıxıcı olabilir. O yüzden birazdan görüşərik. Bitti. Yani buraya yazdık sözü. Gitmiş telefon. Neyse. Ben size bir şey söyleyecektim ha. Ha arkadaşlar. Bu arada ben bunları yazarken de size bir şey konuşmak istiyorum. Bana gelen soruların hepsini cevaplayacağım. Linçler, güzel yorumlar fark etmiyor. Birinci linçlerden başlayacağım. Videoların çok kötü. Bu videoları, bu yorumlarda yazan çok velet. Velet demeyelim de şöyle söyleyelim. Yani videolar benden 1000 kat kalitesiz bir bireylerin yazdığı bir yorum. Yani ben buna cevap vermek istemiyorum. Zaten gidip videolarına bakıyorum. Boş boş videolar çekiyor. Bu akımlar diyor. 23. Mesela onlar ben de çekiyorum ama onu çok nadiren çekiyorum. Mesela bir şey bulamadığımda falan çekiyorum. Veya o çok keşfet durum, o keşfetimde her şeyde var. O zaman çekiyorum mesela. Mesela onları gerçekten bu kadar çabuk abone kasmaları çok kötü bence. Çünkü emekle mesela ben çoğu video emekle yapıyorum mesela. Ben 2 like almış mesela. Niye gerçekten 10 CapCut'ta ben 2 saat uğraştım. Çünkü onu şeylemek vardı, müziği ayarlamak vardı. İşte onları büyütmek, küçültmek yani ben istiyordum efekti koyayım ama istediğim efekt alınmıyordu. Kötü olmuştu. Sonra birdenbire 2 saniye çıktığımdan sonra bir de baktım bütün her şey yok olmuş. Bir daha baştan yaptım. O kadar uğraştım ki. Ya anlatamam. O yüzden bunu boş geçiyorum. Yani ona da demek istiyorum ki isim vermeyeceğim. Reklam olmasın diye. Bu linçleri yapan herkese diyorum ki boş yapma abi. Abi boş yapma. Senin videolarını da gördük yani. <laughs> Bir de yani benim 13 yaşım var. 14 olacağım. Senin yani Allah bilir kaç yaşın var. Ama bu videolara baktım. Bu şey kısmı var ya, profilde aşağıda yazıyor ya, abone olursa sevinirim falan. İstediğin sözler yazıyorsun. Ben de şey benim hakkımda bilgiler yazmış. Bir de şey koymuştum. Kurdele. İşte orada da yazıyor. Orada da benim hakkımda bilgiler orada da aynı şekilde yazıyordu. Ve diyor ki 10 yaşındayım. 10 yaşı 10 yaşı 10. Ve yani bir de sinir olurum. Bu linçleri yapan da hepsi çoğu şey yani şöyle söyleyeyim, 9 yaşında 10 yaşında çocuklar. Ve bu da hiç güzel bir şey değil. Yani hepsi çocuk. Tamam şimdi diyeceksin ay biz o yaşlardan geçtik. Ay, tamam ben de o yaşlara geçtim ama ben kendim gibi çocuktum yani. Gidip kanal falan açmıyordum. Tamam onun bildiği şey ama yani atsam bile hiç kimseye gidip linçlemiyordu. Boş boş yere. Mesela kötü olsa bile ben şimdiye kadar gerçekten beynimde kötü düşünsem de ben diyorum ki aşkım çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Üzmüyorum ben. Çünkü biliyorum ki gerçekten onun dışında çok güzel. Mesela benimki de çok güzel. Mesela gerçekten çok kötü olmuş yazmıyorum. Hiçbir şey yazmıyorum abi. Ya kalp koyuyorum ya ne bileyim bir şey koyuyorum. Eğer mutlaka koymam lazım tabii bir şey. Ve hiçbir şey yazmıyorum abi. Yazma. Kötü olmuş izleme. Geç. Kaydır video. Kaydır kaydır. Tamam mı? İkinci yorumumuzu söylüyorum. Bu güzel bir yorum. Aşkım 5v5 yapalım mı? 5v5. Okunuş bilmiyorum. Arkadaşlar 5v5 yapmıyorum veya VV soru işareti ve soru işareti yapmıyorum. Baştan söylüyorum. GTA var. Yapıyorum. Ama sınırlı çünkü herkese abone olmuyorum. Oluyorum da GTA olanlar sadece. Mesela karşıma çıkan ünlülerin sadece çok çok nadirlerine abone oluyorum. Mesela biri Aydın. Aydın Doktor. Bir de şey aboneyim. Bir tane Hevva Hav neydi o kızın diye. Bir tane yemek pişiren kız vardı neyse. Bir de ona aboneyim galiba. Yok bir tane ona Aspenya'ya Doktor Aydın'a bir de 3 kişi aboneyim. Böyle genel olarak bloggerlerde. Yani böyle kime abone olmam yasak. Annem izin vermiyor. Bilmiyorum niye. Garip bir kural. Sadece GTA olanlara izin veriyor. GTA yazanlara. No, don't tell me how you like love me. Ah, ah. Bunu ayrıca bir video yapalım bence. Evet, ayrıca bir video yapalım buna.
Evet, acil bir video yapalım buna. Acil bir video gelsin mi linclere cevap? Bence gelir. Bence gelsin ya. Ya da arkadaşlar canlı açayım mı? Canlı bilmiyorum açmayı. Açmayı biliyorum da yani bilmiyorum. Açayım mı açmayayım mı? Düşünüyorum. Aslında çoğu zaman açmayı düşünmüyorum. Açsam yüzümü göstermesem sesimden bilmiyorum. Sesimi mutlaka benim bir kişi şey banlıyor, banlıyor, banlıyor. Şikayet ediyor. Ay ne istiyorsunuz benden? Ne? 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 Normalde 13 ve 14 yaşındaki çocuklar. Mesela ben yüzümü gösterirsem beni banlamayacak. Ama ben göstermeyeceğim. Bilmiyorum niye. Göstermek istemiyorum. Şimdilik yani. Kendi kararım bu arada. Ailem izin veriyor. Sadece bilmiyorum. Bu arada abone kasmak değil ama maksadım. Sadece bilmiyorum. Düşünürüm. Eğer bu arada Chanel dansını yapacağım. 50 like, 40 like gelirse Chanel dansı yapacağım. Atın ama yüzüm kapalı yapacağım. Now don't tell me how you like love me. Ah ah. Bir tane akım var ya, bekleyeyim. Şey. Elimle yapacağım, bekleyeyim. Belki şey gününde bakabilir. Şimdi ödev yapmak bahane oldu bu arada. Now don't tell me how you like you love me. Ah ah, come here everybody. Bile bilmiyorum bu arada. Şarkı bilmiyorum. Bir tane şey şarkı var ya. Semsertti sanki mermer mermer haftada 5 gün berber. <laughs> Sonra var bilmiyorum. Aa şey var. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Oo. Şevçenko sanki bir Losidor FDKK. Baksi Batu ve Enes Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Alıştım rahata şimdi herkese manafaka. Bu arada bu parmağım ha. Ben size motherfucker yapmadım. <laughs> Neyse, bunu öylesine paylaşacağım. Öpüldünüz. Bu arada kalem kutumu karıştıralım mı birlikte? Karıştıralım hadi.
Mor renkte kalem. Normal kalem. Yeşil kalem. Şöyle bir tane böyle aynı şekilde ikisi de. Bu da siyah yazan kalem. Hadi kalem. Böyle bir silgi. Bir silgi yani. Şöyle bir açan. Ay kalem kutumu görüyorum ya. Marker. O çark. Ay bekleyin olmadı. Elime değiyor kız. Değme. Neyse yapamadım. Şöyle açtım bu şekilde ya. Şöyle bak, bu oje değil ha. Ağırdıcı, beyazlatıcı. Bir tane böyle şey demek için, işaretlemek için kitapları şöyle marker koyuyorum. Text marker böyle çok güzel. Şöyle bir marker. Defterlerimi süslemek için şöyle bir baskı. Domuzlu. Bu hiç arkadaşlar, bunu önemsemeyin. Bu şey biz yılbaşına hediye yarışma yapacağız. Onun isimleri falan rengi. Çünkü unutuyorum bazen. O yüzden. No, don't tell me how. Hoş yanlış koydum kızım. Öpüyorum sizi. Bay bay. Bundan sonra şey videosu gelecek. Linçleri okudum. Bu arada linçleri görmezsiniz. Düşünmeyin öyle bir linç olmadı. Ben o linçleri cevaplayıp sonra siliyorum. Normal cevabını da görüyor. O iki porsuk. <laughs> Porsuk. İki şeytancık görüyor. Şeytancıklar işte görüyor. Sonra siliyorum videoyu. Neyse böyle gerçekten siliyorum. No, don't tell me. Bye bye. Öpüldünüz.